10.000 abone olduğum gibi canlı yayında facecam açıp 12.000 elmas vereceğim. O yüzden büyük bir çekiliş yapacağım. Büyük ihtimal 2-3 ay içerisinde olurum diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Sizin desteklerinizi de bekliyorum. Herkesi yorumlara bekliyorum. Çünkü etkileşimim birazcık düşmüş. Evet, bu kadar. Hadi videoya geçelim. Bak.
Meltem kardeşim.
Taşır. Efe sorsana bir yaşı kaçmış.
<laughs> Meltem.
Ama şey ha hani abla mı diyelim, kardeşim mi diyelim?
Tabii canım tabii.
O <laughs> tabii benim karı kızla işim olmaz.
Tabii senin niyetini bilmeyen var mı Ender?
Oğlum ne Allah Allah, ben ne zaman karı kızla işim olmuş? Tipe bak.
Ya araya onun şeyini bir çalmışlar.
Pes etti ya. Kim çaldı?
Change.
Vallahi yok lan, kimse çalmamış.
Oğlum Change küçüğünü çaldı.
Of ya. Bu bana bez mi attı?
Base mi attı?
Bak böyle yapayım, kaçıyor.
Aa Ender base yana. Base yana Ender.
Bak o şu an şey sanıyor bak. Onun şurasında bak bir adamı var, tamam mı? Bez atar beni kışkırtabileceğini sanıyor ama ben nezih bir insanım oğlum.
Met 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 var bu arada. Met var.
Ben, bak abi ben o kainim lan.
Met var. Var.
Ama Change sen bunu yedin.
Ender bunu bilmek için
Kanka bak adam bilmedi, öldü.
yalnızlık.
Tabii oğlum. Bizim manitamız hiçbir zaman olmaz. Çünkü erkek adam
He? <laughs>
manita yapmaz.
Adam olana çok bile.
Of yardım ya.
Ya ben olmasam da hiçbir şey yapamam. Abo Ender. Oy.
Vah.
Helal.
Aa işte bu şimdi bak şimdi kendime geldim ha.
Ya yapıyorum bir şeyler.
Ling gelip beni kesse çok güzel olur ya.
<laughs> Şu aşiretini ya.
Tabii canım.
Hadi lan. Al lan.
Düşünsene oğlum, YouTube'da geziyorsun şu aşireti. Tıklamaz mısın?
Ayda.
Basmaz mısın? Erkek ol.
Aşiretin başta sen misin? Aşiretin başta sen misin?
Aşiretin başı benim. Kim olsun bir de gidip yabancılara mı verelim Efe?
Hayır sen verirsin. Sen verirsin ben biliyorum.
Ama ben oğlum ya dur bir moralim bozuldu, bir toparlamam lazım. Dur bak ben video dışı oynayınca çok sakin oynayınca <laughs> güzel oynuyorum.
<laughs> Ben çok daldık.
Ama tabii canım çok çok gereksizdi, gereksiz.
Çok dağıldık. Toparlayalım. Çok dağıldık. Çok dağıldık.
Berkay bir gank geleydin ya. Berkay bak bana gel girecek.
Aslanım chou aşiretinden chou kesti adamını. Oğlum Meltem yalnızmış lan. Efe o da bizim gibi oğlum.
Ne oldu? Aga be. He?
Sen niye sevilmiyorsun?
<laughs>
Ama beni bir saniye. <laughs>
Ender. Ender. Oy. Oy.
Baba oynadı. <laughs>
<laughs>
İyi oyundu oğlum. Bak gerçekten güzeldi yani.
Evet.
Chou aşiretinden chou Aga.
Burada burada.
<laughs> Zenginler kanka. Ama işte kullanamıyor. Kafalar kullanmıyorlar. Ben olsam var ya o Allah. Ben galiba yakalandım ya. Kanka düşsene. Kuyumcu oluyorsun. Sonra bir anda çalıp gidiyorsun. Allah. Allah. Niye böyle oldu?
Ender sen de iyice bozdun ha.
Sen bozdun kardeş. Parayı gördün. <laughs> Ne alaka oğlum bilmiyorum.
Paramı <laughs> maaşımı vermiyorsun lan.
Oğlum ben maaş alıyor mu sana maaş vereyim?
<laughs> Maaş verdiğin mi var ki?
Param yok ki vereyim.
Al <laughs> parayı görünce bozdun diyorsun. Ondan sonra vereceksin mi?
<laughs> Vereceğim oğlum. Biraz dur.
Para mı diyorsun?
Vallahi 10 sıra. Aa! Sal beni. Gece gece bağırıyoruz. Vallahi komşu gelecek ya.
Ender'le <laughs> şakalar.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Beni keser ki bu.
Ana sana geliyorlar bu arada Ender.
Geliyorlar ama şimdi çalıdayım ya bak bilmiyorlar burada olduğumu.
Şimdi oğlum hepsi.
Of. Atlas ne yaptı ya? Ama bir şey diyeyim mi? Yılan gibi kaydım ha.
Ya lan.
Oğlum sen ne biçim smite atıyorsun?
Tövbe yarabbim ya. Hangi ultisiyle alakası yok. Clint şey yaptı. Ne?
Of.
Delirtti beni ya.
Ne oynuyorum be?
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Oy. Allah'ım ya Rabbim. Ne güzel oynadım ya.
Alırsın lan onu gel.
Alamam ama fiskem yok.
Gel gel Ender. Gel lan.
Oğlum alamayız lan. Tamam gir geri.
Şşş, sakin ol.
<laughs> Kanka ormancımız yok, ADC'miz yok. Ne yapıyorsun? Sal Lord'u sal. ADC geldi aslında.
Al sana oğlum.
Kanka nasıl alalım?
Oğlum delirtiyorsun lan bunlar. Niye salmıyorsunuz?
Bilmiyorum, salmıyorlar. Aldılar Lord'u.
Evet birazcık.
Ne yapıyorsunuz ben anlamıyorum ki. Lord'a niye girdiniz?
Kanki şey yaptı. Change salmadı ki orada.
Hayır.
Ben de öldüm abi.
<laughs> Biliyorsun değil mi onu? <laughs>
<laughs> Abi, dur lan ölme ölme. Tut lan şunu, şunu tut tut şunu. Tut şunu. Aferin. Bu ne yapıyor?
Oğlum. Gel gel gel. Efe Efe.
Yürütel. Yürütel mal mal. Oy nasıl tuttum? Gördün mü Ender?
Oğlum ne tuttun ya? Adam kaçtı koyayım ya. Amin.
Ya.
<laughs>
Abi. <laughs>
Amin.
Amin. Amin.
Allah.
Ender tekle onu.
Oğlum ultim yok, bir şeyim yok. Nasıl tek diyorum ya? Bir de adam gitmiş Detroit'i bitiriyor. Detroit miydi?
Ne?
Dreadnought zırhı. Evet şimdi 3 adam şimdi oğlum 3 kişi mi?
Oynasana. Clint oynasana. Görüşmedim çünkü.
Ağzına sıçayım, Ling tepemizde. Atlas burada. Bir fiske atacak, bir ulti atacak, yok olacak. Bak geldi bile.
Aa, görmedim lan onu.
Oğlum ben kain olsam lan bazen diyorum ki.
Oy çok güzel tuttum ha.
Kanka ben tuttum oğlum. Nerede sen tuttun ya? Çok yalancı olmuşsun Efe.
Helal.
Aslanım. Selena var ya bir de Allah bismillah.
Abo hepsi burada lan.
Onu kessene, onu kessene. Hulk adam. Ben de Iron Man. I am Iron Man.
<laughs>
Kanka ne yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Ben anlamıyor. Ben sizi anlamıyor.
Kanki ya delireceğim ulan niye?
Siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum niye bozuldu o ya?
Bir şey diyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz? Adamdan iki kişiyi çıkarmışız. Daha ne diye gidiyorsun adama giriyorsun?
Ay,
Bizim zamanımızda geçiyordu. Allah.
bizim zamanımıza geçiyordu.
Allah.
Aha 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 Ender Ender ölüyorsun.
Oğlum ben ölür müyüm?
Bence evet. Aha aha. Lan bari onu. Oy. Gel bakayım buraya. Bana gel.
Allah. <laughs> Allah. Ben onu sen sandım. <laughs>
Ya bak bak işte ya bak işte. Onu çaldıracaksınız ya. Ah, aha.
Oğlum niye çaldırıyorsun lan?
Kanki ben mi ormancıyım? Ben mi ormancıyım? Lan fiskesini attı.
Bana ne oğlum?
Fiskesini attı oğlum. Lan fiskesini.
Bana ne? Bana ne?
Bu ne? Aa bu. Yediğin docu.
Kandırdım.
Yediğin docu.
Şu böcüge vurdu. O ne lan? Oğlum bir dojlamışım. Neyi dojladığımı da bilmiyorum da herhalde iyi bir şeydi ya. Ling de herhalde bir şey uçtu da kafana. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Lan oğlum yardıma gelin.
Sen tüm ultileri yedin ha.
Lan yedim de bir yardıma gelin ama. Hay Allah.
Ne diyorsun lan?
Allah kahretsin diyecektim.
Ha. Berkay ne yapıyorsun? Allah.
Aynı tepki ben de verdim. <laughs> Ağzına sıçayım Efe.
Kanki ben ne yaptım? Ben ne yaptım ya?
Bilmiyorum, bir şey yapmışsındır ya.
Hadi lan. Ha?
Oy.
Sen rahat ol.
Oğlum Jav iki tane savunma çıkmış. Canlı çok. Aa, gözüküyormuş. <laughs> Peki.
Ben ne çıksam ki ya? Yansıma çıkayım.
Yansıma mı? Oğlum burada bir adam gördüm ya. Atlas burada. Aha.
Alırsın lan Ender.
Oğlum neyini alıyorum, adam tak lan. <laughs>
Kanki oğlum alırsın. Zırh delme yok mu lan?
Nasıl alıyorum oğlum? Tam arkamız.
Var oğlum zırh delme. Lan.
Efe onu da tut. Aa. Şimdi bak tek yiyor bak. Vurayım mı amına koyayım bir tane de görsünler tek yediğini. Çok iyi lan. Oraya girer miyiz?
Ender gel arkaya. Arkaya seksene oğlum. Arkaya seksene.
Arkadan
Yani gece gece bağıramam şimdi. Anam siker. Al lan onu.
Baba şu a oğlum ölme ama orada ya. Sadece ne işi var ya? Of oğlum yanlışlıkla ikinci skill'e bastım. Ya sal beni artık, sal beni.
Oğlum şu ADC satmaz inşallah Meltem.
Oğlum adamlar yok. Arkamızdan geliyor. Hain.
Uy, nasıl tuttum? Lan nasıl tuttum?
Çok iyisin.
Lan çok güzel tuttuydum. Kuleye vursanız mı? Kuleye vursanız mı?
Oğlum o minyonumuz yok ki.
Çok güzel tuttum. Aşırı iyi tuttum.
Minyon yok minyon. Alo.
Aşırı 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 iyi tuttum.
Oo keke. Güm. Uf. Bitiren. Abi son vuruşu atan kimse oyunun MVP'si olur. <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.